Beş tur koşuyorsun abin gibi. Koş karşıya gidip geliyorsun beş defa. Koş.
Git gel. Sen git suyu geç hadi.
Bul oğlum hadi bul. Bak şuralardan. Tamam bak. Kalktığımı tekrar yap. Tamam mı bu? Bak. Çekiyorsun kafadan. Tamam mı? Bak çekiyorsun. Eğilince burada boyunturuğu alıyorsun bak. Elini birleştiriyorsun. Şurayı iyi kesiyorsun tamam mı oğlum? Bak çekiyorsun aşağı indiriyorsun. Burada yandan alarak dolanıyorsun. Dolandın tamam mı? Kıspete direkt elini sokuyorsun. Tamam mı? Hadi bak.
Osman Efe! Osman Efe!
Geliyorum anne.
Oğlum bunu al, Hatice teyzene ver, tamam mı? Parasını da al, tamam mı? Tamam. Hadi oğlum.
Küçükken hayran kaldım eski bir müzenin küpleri gibi. Hep aklımda salıncaklar. Hiç bıkmadın mı benden uzun yıllar anne? Anne. Sesim titrer nefesimden sıyrılırken, kokun hala burnumda uzakken. Uçmam gerekiyor muydu bu sefer? Ellerini tutmama izin ver anne. Anne.
Evet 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 evet. Bir tane aldım mı tamam. Dolan dolan dolan.
Oh. Kalk. Kalk oğlum. Oğlum mücadele edeceksin. Kasnaklardan yürüyeceksin. Buradan çekeceksin. Buradan paçalarına uzanacaksın adamı. Buradan motive edeceksin. Ayağımı yapış. Tut paçamı. Paçamı tutun. Buradan vuracaksın. Ayağı çıkartacaksın. Buradan elekse vuracaksın. Mehmetciğim bu işi yapamıyorsun koçum. Biraz benim söylediklerimi tekrar edeceksin. Kafana sokacaksın benim söylediklerimi. Allah Allah. Bak şu türbündeki çocuk yok mu? O gelse seni yener Mehmet. Gel abim buraya. Ne koçum senin?
Osman Efe.
Şu çocukla güreşebilir misin? Meydan okuyabilir misin bu çocuğa sen?
Bilmiyorum ama
Çıkar lan tişörtü, ben sana güveniyorum. Bir güreş tutalım gel. Hadi bakalım. Çıkar atletini de. Çıkar terliklerini de.
Gel bakalım. Bakalım. Hadi sana güveniyorum, tamam. Hadi bakalım göreyim. Hadi başla. Haydi. Yürü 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 oradan Osman, yürü. Aferin sana, aferin. Bırak. Bravo. Bravo. Bak gördün mü, adam kazandı. Aferin sana. Sen kimin oğlusun buradan?
Anne ben pehlivan olmak istiyorum.
Kim pehlivan yapacak seni?
Ustaları gördüm, ustalarıyla çalışıyorlardı. Babam kızar mı?
Niye kızsın? Gurur duyar.
Hadi oğlum hazır. Vur tokayı, vur tokayı. Başla. Sok, devam. İn paçalara, paçalara in. Kim iniyor bakayım paçalara? İn paçayı hadi oğlum. Kerem in bakayım paçaya, hadi in. Değiştir, eli değiştir. Devam, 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 devam. Haydi bas, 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 bas aşağı, bas aşağı, çek aşağı. Çek aşağı.
Bizdeki tamam, puan almaydı bu.
Gayret edeceğiz. Bu alt boylarda iki gün sonra geçim sağlayamazsınız. Para kazanmak istiyorsanız baş pehlivan olmak olacaksınız. Baş pehlivan olamazsanız para kazanamazsınız. Onun için bir baş pehlivan olmak için çok çalışmanız gerekiyor. Çok azim yapacağız. Gerekirse ilk turlarda yenildiğimiz zamanlarda olacak. Ama hırslı olacağız. Gerekirse ağlayacağız. Ama hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Savaşacağız. Kanımızın son damlasına kadar şu er meydanda savaşacağız. Antrenmanlarda bir yapıyorsak ikiye çıkaracağız. İki yapıyorsak üçe çıkaracağız. Çıkarmak zorundayız ki zafere ulaşalım. Biz niçin çalışıyoruz şu an? Hedefimiz neresi? Edirne Kırkpınar güreşleri. Edirne'de inşallah memleketimiz Fethiye'ye madalyalarla döneceğiz.
İkincisini gerçekleştirdiğimiz Fethiye Belediyesi Mustafa Kiremit'i ikinci yağlı pehlivan güreşlerine başladık. Çok uzaklardan geldik. Yollar büklüm büklüm. Elimizde mikrofon, yüreğimizde sevginiz dönüşüm. Bu güzel organizasyonu tertip ve komite eden Fethiye'mizde
Pehlivan namzetlerine hep beraber dualarla.
Muğla'lılar adına güreş yapıyorum diyor. Ali Yanatma, Muğla, Fethiye.
Derman versin.
Kaybettim usta.
Pehlivan yenilince değil, pes edince kaybeder. Onun için önümüzdeki güreşlerimize bakacağız. Çok çalışacağız. Hedefimiz Kırkpınar. Kırkpınar'da madalya kazanacağız. Tamam mı aslanım?
Bir yiğit koptu geldi, esti geçti tüm meydanlardan. Bir yürek bir de kısmet, gürledi deli orman. Koca Yusuf geldi ağlar, selam durdu bütün meydanlar. Yenilmez bir yiğitti, pes etti savaşanlar. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma.
Nice pehlivanlarla güreş tuttu bütün dünyada, Pol Ponsu ezdi geçti, şaşırdı Avrupa. Okyanuslar aşıp da güreş tuttu bütün dünyada, selam durdu yiğitler, yenilmez Yusuf'a. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma. Okyanus aldı gitti, bir yiğit böyle bitti. Dostlar bitmedi hatırası, anlatır çayırlar. Bir yiğit vardı dostlar, esti geçti mert meydanlardan. Bir yürek bir de kısmet, titredi tüm cihan. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma.